en düşük emekli maaşı artışının geleceğini artık net olarak biliyoruz. Ne kadar olacak en düşük emekli maaşı? 14.650-15.000 arasında bir artış olacağı öngörülüyor. Bunun yanında da diğer yüksekten prim ödemiş, daha fazla çalışmış emeklilere de %15-74'ün yanına işte bir küçük refah payı ekleneceği söyleniyor. İşte %20'ye, hani çok gürültü çıkarırsa emeklilerde %25'e tamamlanabileceği söyleniyor. Ama dediğim gibi hani bir seyyanen zam yapılmadan hiçbir şekilde bunların bir anlamı olmayacak emekliler için. Tek çözüm seyyanen zam, arkasından yapılacak bir intibak. Bunu da söylüyoruz. Seyyanen zam konusu hükümetin hiç mi gündeminde yok? Hiç mi konuşulmuyor? Hiç mi gündeme gelmeyecek seyyanen zam? Elbette ki emeklilerin talebini duyuyor hükümet. Elbette ki ne istediklerini biliyor aslında hükümet. Dolayısıyla seyyanen zam konusu da uzun zamandır aslına bakarsanız AK Parti'nin gündeminde var. 5.000 lira gibi bir seyyanen zam konuşuluyor demiştik. Daha öncesinde de söylemiştik. Bu 5.000 lira seyyanen zam hala hazırda AK Parti'de konuşuluyor. Bugün muhtemelen büyük bir ihtimalle kabine toplantısında da değerlendirilecektir. Değerlendirileceğini biliyoruz ama en azından bugün bu seyyanen zam kararı çıkar mı ondan o kadar emin değiliz.
Şimdi bu seyyanen zam konusu 1,5 yıldır aslında gündemde olan bir konu. Hatırlarsanız Devlet Bahçeli'nin seyyanen zam verilmelidir emeklilere diye bir çıkışı vardı. Hatta rakam da söylemişti, 8.077 lira diye. O zaman memurlara yapılan bir seyyanen zam vardı ve o rakam kadar normal tüm emeklilere de verilmelidir diye Devlet Bahçeli bunun baskısını yaptı. Zaten verilecek planları da oluşturulmuştu. Biz de bu haberleri kulis bilgisi olarak verdik. Fakat daha sonra Mehmet Şimşek'in göreve gelmesiyle beraber birdenbire bu seyyanen zam geri plana itildi ve başka bir ekonomi politikası uygulanmaya başlandı. Bu arada o dönemlerde bu 5.000 lira konusunda ilk defa biz duyurmuştuk. Hani kulis bilgilerimize arada bir tutuyor tutmuyor <laughs> gibi böyle not verenler oluyor ya. Biz olaya oradan bakmıyoruz tabii ki ama yine de ben hatırlatmak isterim. İlk olarak maaş ikramiyesi, hatta bir bayram ikramiyesi, Cumhuriyet Bayramı'nda bir ikramiye verileceği haberini de yine biz duyurduğumuzda o zaman da ya işte ne ikramiyesi nereden çıktı deniliyordu. Yine bir seyyanen zam beklentisi vardı ama seyyanen yerine 5000 TL ikramiye verileceğini duyurmuştuk. Nitekim de o zaman bir 5000 TL'lik ikramiye verilmişti. Özgür Bey merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar Özgür Bey.
Merhaba, merhaba Bülent Bey, merhaba Şebnem Hanım. Bizleri izleyen herkese selamlar, sevgiler.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. İşte bugün gündem oldukça yoğun. Kabinede emekli refah payı, en düşük emekli maaşı konuşulacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sonrasında, kabine sonrasında bunlarla ilgili bir açıklama yapacak. Bir seyyanen zam gelir mi gelmez mi bunu konuşuyorduk açıkçası. Bir 5.000 lira seyyanen zammın da bu toplantının gündeminde olacağı konuşuluyor Ankara'da. Ama bunun kararı işte seyyanen zam olarak mı çıkacak, refah payı olarak mı çıkacak bunu bilemiyoruz net olarak ama gündemde olacak.
Yani bir artış yapılacak gibi görmüyorum. Seyyanen artış yapmayacaklardır. Sadece çok küçük bir refah payı ilavesi yapacaklardır diye düşünüyorum. Umarım ben yanılırım. Yani seyyanen zaten bugün 4-5 tane televizyon kanalına çıkıp refah payının, oransal artışın anlamsız olduğunu, emeklilere muhakkak seyyanen artışın yapılması gerektiğini anlattım. Zaten seyyanen artış dışında oransal artış bir işe yaramaz. Benim kendi fikrim aslında seyyanen artış bile değil. Yani normalde bir intibak yapılması gerekiyor ama şu süreçte en kötü ihtimalle bir seyyanen artış yapması gerekliliğini anlatmaya çalıştım ama ben seyyanen artış yapacaklarının ihtimali üzerinde çok fazla durmuyorum. Olması gerektiğini tabii anlatmak ayrı bir şey. Hükümetin buna karar verip seyyanen artış yapıp yapmaması ayrı konu. Umarım ben yanılırım. Seyyanen artış yaparlar. Çünkü olması gereken seyyanen artış. Oransal artış bir işe yaramaz. Fakat hükümetin bence ilk günden itibaren hep söylediğim konu, ilk önce SSK Bağkur'daki oransal enflasyon farkı biliyorsunuz memur ve memur emeklilerinde aynı oranda değil. Bu nedenle memur ve memur emeklilerinin %11.54'ü 15.75'i öncelikle bir tamamlanır. Sonrasında da küçük bir refah payı ilavesi yaparlar diye düşünüyorum. Bu refah payının da %20'ler seviyesinde olabileceğini öngörüyorum. Bakın enflasyon açıklanmadan da ben bunun böyle olabileceğini söylüyordum. Yani 3 Ocak'ta enflasyon açıklanmadan önce benim bu söylediklerim yine böyleydi.
Evet.
Şimdi açıklandığında da ne olup ne bitecek hep beraber göreceğiz. Umarım ben yanılırım dediğim gibi ayrıca başka artışlar yapabilirler ama ben %20'lerde sınırlı tutacaklarını düşünüyorum. Yani maksimum işte Cumhurbaşkanı hiç beklenmedik bir açıklama yaparsa da bu oran %25 olur diyorum. Yani başka bir şey de aklıma da gelmiyor. Çünkü hükümetin yetkililerinin hal, hareket, tavır ve konuşmalarına baktığım zaman çok yüksek oranlı bir artış, seyyanen bir artış, yani şu anda planlarında bu yok. Hükümet yetkilileri tam Şu anda biliyorsunuz İmralı görüşmelerini yapmaya başladı tekrar.
Hı hı.
İşte PKK silah bıraksın, biz Türkiye'yi daha normal bir duruma getirelim gibi bir çalışmayı hızlandırdı. O çalışma da ne hikmetse tam da emekli aylıklarının, maaşlarının hesabı olduğu döneme denk geldi. Yani bilerek yapıldı diyemem ama yani ne hikmetse tam da bu döneme denk geldi. Şu anda herkesin aklı fikri basının o konularda. Yani şimdi biz emekli aylıklarını falan konuştuğumuzda ya insanlar geçinemiyor falan bunları anlattığımız zaman sanki şöyle oluyor. Ya elini tersi, ya dur bakayım ya kardeşim sen ne diyorsun, bak daha büyük daha önemli konularımız var. Siz neyle uğraşıyorsunuz gibi kalıyor bu sefer. Gündemin dışına itildi. Söylenildiği zaman da daha mühim konular var. Bunlar daha mühim olmayan konu gibi kaldı maalesef.
Evet. Buyurun.
Özgür Bey aynen ben de siz yayına gelmeden önce aslında şöyle bir özeti yapmak üzereydim. Siz oraya parmak bastınız. Yaklaşık 15 ay kadar öncesinden başlayan bir seyyanen zam söylentisi var. Hatta bu söylentiyi de biz çıkarmadık zaten. Devlet Bahçeli kürsüden bağıra bağıra bütün emeklilere seyyanen zam verilmelidir diyeli bir seneden fazla oldu. İlk onlar attı ve bu o günden beridir, hatta öncesinden beri de AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bakanlığın gündeminde olan bir konu. Sadece yani bu seyyanen zam konusu her zaman masada. Bugün de masada ama karar neye göre verilecek? Refah payı mı veya işte genel emeklilere göre mi düşünecek kısmını bugün akşam muhtemelen Sayın Erdoğan açıklayacak. Orada da göreceğiz. Ama bunun masada olduğunu ben diyorum.
Ben şöyle düşünüyorum Bülent Bey. Yani refah payı da açıklandığında şimdi 11.54 memura dediler ya enflasyon farkı. Sonrasında işte SSK Bağkurları da 15.75 çıktı. Çok büyük bir tepki oldu. Yani sosyal medyada emekliler çok büyük tepkiyi dile getirmeye çalıştılar. Bence 3-5 puanlık bir refah payı verecekler ve tepki daha da artacak. Yani bu 3-5 puanlık refah payı emeklileri bence daha çok üzecek, daha çok kızdıracak gibi geliyor bana.
Aynı fikirdeyim. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
İşte bunu aslında Özgür Bey, biz de yaptığımız diyaloglardan, bunu direkt kaynaklardan söylüyoruz. Yani danışmanlardan, milletvekillerinden ve bakanlıktan çeşitli görüşmelerimizle beraber bunu söylüyorum sizlere. Bu masada var ve bunun emeklilerin büyük bir tepkisi olduğu çok ciddi anlamda anlatılmaya çalışılıyor. Özellikle Mehmet Şimşek ve ekibine ve Erdoğan'a. Yani bu sahada biz emeklilerle yüz yüze gelemiyoruz kısmı çok ciddi baskı olarak masada. Nitekim Erdoğan da Bu ilk kongrelerini yapıyor biliyorsunuz. AK Parti'nin kongreleri oluyor illerde ve AK Parti'nin daha böyle haşır neşir olması gerektiğini, daha çok sahada olması gerektiğini vurguluyor ama bu sahadaki yaşanılan sıkıntı da onlara aktarılıyor. İşte bugünlerde muhtemelen böyle bir ayrım, yani Erdoğan gerçekten bunu anladı mı, anlatabildiler mi? Emeklilere karşı yaşanılan bu sıkıntıyı? Yoksa yine Mehmet Şimşek ve ekibi mi galip gelecek bu işten? Muhtemelen yapılacak oran veya sizin söylediğiniz gibi hani 3-5 puanda kalırsa zaten çok büyük tepkiler oluşacak ama bu sefer bu tepkileri de kırmaya yönelik bir seyyanen zam olur muyu da ben beklemiyor değilim.
Evet, son
Umarım olur. Yani dediğim gibi ben beklemiyorum ama umarım olur. Yani olması gereken o. Yani seyyanen artış olursa demek ki Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ekonomi heyetiyle konuşmuştur.
Evet.
Yani siz ne derseniz deyin, biz bu aylıklarda belli miktar artış yapmak zorundayız derse zaten Hazine Maliye Bakanı, Merkez Bankası Başkanı ne der? Emredersiniz der. Başka Cumhurbaşkanı'na ne diyecek? Yani çok da böyle hal hareketleri gözlerinde böyle hafif kaşı gözü oynasa görevden alırlar zaten. Yani aksi bir şey deme durumu olabilir mi zaten? Biz bunun böyle olduğunu biliyoruz. Bu nedenle hiç kesinlikle %100 olmaz diyemem. Ama olma ihtimali üzerine ben durmuyorum nedense.